Herkese merhaba. Oturduğun Yerden'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün geçtiğimiz bölümlerde olduğu gibi montajsız bir yayın izleyeceksiniz. Video içerisinde yorumunuz varsa her zaman yorum kısmına bekliyorum. Ben bugün ikinci lig beyaz grup ve kırmızı grubu ele alacağım. Oradaki ilk altı takımı değerlendireceğiz. Dediğim gibi liglerde favoriniz varsa, transfer yapan takımlar varsa lütfen yorum kısmına yazın. Beraber tartışalım. Favori kim? Ee, işte yükselişe geçen takımlar kim? Düşüşte olan takımlar kim? Bunları hep beraber tartışırız. E, çünkü baktığımda YouTube'da veya televizyonda ikinci lig kırmızı grup veya beyaz grup konuşan çok fazla kişi yok. Burada beraberce hep beraber konuşabiliriz. Benim fikirlerim de yanlış olabilir. Bazen doğru fikirlerim de olabilir, tahminlerim de olabilir. O yüzden e, burada beraber güzel bir e, yani habitat oluşturabiliriz bence. Başlıyorum. Beyaz grupla başlıyorum. Beyaz grupta öncelikle Manisaspor Futbol Kulübü'nün şampiyonluğu hayırlı olsun. Burada birinci belli, ikinci kim e, kısmına geçtik bence ligde. E, Manisa temsilcisinde gerçekten Serkan Özbalta çok iyi bir performans sergiliyor. E, hem Keçiörengücü'nde güzel performans sergiledi hem de bunu Manisaspor e, Futbol Kulübü'ne e, geçirmesi, taşıması bence hem antrenör için önemli hem de Türkiye'deki genç antrenör için çok önemli. Ee, Serkan Hoca'ya buradan selam olsun. Gerçekten çok güzel bir iş çıkarıyor. Peki oyuncu bazında ele aldığımızda Manisa Futbol Kulübü'nü bugünlere kimler getirdi? Erhan Kara var mesela. Ee, Süper Lig'de birçok takımda rahatlıkla oynayabilecek veya e, yedeklerde yer alabilecek bir oyuncu. Onun haricinde Nizamettin Çalışkan var, Sertaç Çam var, Zahit Fındık var, Serdar Deliktaş var. Bu oyuncuları böyle geçtiğimiz yıllardan hafifçe yani tanıyorsunuzdur. Zahit Sakaryaspor'da oynadı yıllardır. Serdar Alanyaspor'da oynadı. Sertaç yine e, geçtiğimiz yıllarda Altınordu'da, Adana Demirspor'da oynadı. Aslında toplama bir kadro ancak çok yetenekli oyuncular var ve takımın başında da güzel bir antrenör olduğunda e, bu da takım oyununa dönüştüğünde Manisaspor Futbol Kulübü fark atarak ilk devreyi tamamladı ve e, diğer takımlardan üstünlüğünü gösterdi hepimize. İkinci sırada ise Hekimoğlu Trabzon var. Hekimoğlu Trabzon'da diğer takımlara nazaran transferde adından söz ettiren, kadrosunda Burhan Eşer gibi, Batuhan Karadeniz gibi oyuncular bulunduran bir takım. O yüzden de onlar da ön plana çıktı. Orada biraz e, sezona Alper Avcı ile başladılar. Sonra Osman Özköylü geldi. Amaçları şampiyonluk ancak Manisaspor Futbol Kulübü gerçekten uzay futbol oynuyor. E, şu an bu grupta o futbola yaklaşabilecek, o puanlara yaklaşabilecek bir takım yok bence. Dediğim gibi ikincilik anlamında e, en çok e, iddialı olan e, takımlardan birisi Hekimoğlu Trabzonspor. Peki Batuhan ve Burhan haricinde kimler dikkat çekti takımda? Caner Aktaş dikkat çekti.
Devre arasında belirli takviyeler yaptılar. Trabzonspor'un altyapısından Salih'i getirdiler ve oradan yine birkaç tane oyuncuyu getirdiler. Ancak dediğim gibi şampiyon belli, ikinci kim? İkinciler playoff'tan sonra belli olacak. E, playoff'tan sonra belli olacak derken yani lige çıkan diğer takım, işte beyaz grup, kırmızı grup birincisi ve onlardan sonraki çıkacak diğer takım da playoff'lardan sonra belli olacak. Bence Hekimoğlu Trabzonspor playoff'ların e, en önemli adaylarından bir tanesi, yani playoff şampiyonluğunun en önemli adaylarından bir tanesi. Eğer kadrosundan Batuhan Karadeniz gibi, Burhan Eşer gibi oyuncuları kaybetmeyip bu oyuncuların üstüne daha fazla oyuncu e, transfer ederse e, playoff'un önemli takımlarından birisi olabilir. Üçüncü sırada ise yirmi dört Erzincanspor var. Ee, Özcan Kızıltan yönetiminde. Özcan Kızıltan'ı e, Göztepe'den tanıyan kardeşlerimiz olacaktır. E, çok başarılı günler geçirmişti Göztepe'de zamanında. Şimdi yirmi dört Erzincanspor'un e, teknik direktörlük görevini yapıyor. Bu tarafta kimler dikkat çekti? Erzincanspor'u bu e, puan sıralamasında üçüncü sıraya kimler taşıdı diye soracak olursanız da Samet Karakoç, Batuhan Salman ve Ethem Erboğa gerçekten iyi performans sergileyen oyuncular arasında yerini aldı bu sene. E, Sarıyer'e geçelim. Sevdiğim bir semt. İstanbul'da yaşadığım için maçlarına birçok defa gittiğim bir semt. Ahmet Yıldırım'la başladılar sezona. Çalkantılı dönemler geçirdiler ancak Ahmet Yıldırım e, takımın başında olmaya devam ediyor. Bence istikrar iyi bir şey ancak taraftarlar hem transferlerden hem de takımın defansif oyunundan pek memnun değil. Ancak e, benim kişisel görüşüm bu liglerde, yani ikinci lig gibi liglerde gol yememek bence anahtar. Her türlü gol bulursun. Kornerden olur, duran toptan olur, ne bileyim işte yetenekli birkaç tane oyuncun vardır. Bir şekilde gol bulursun ama gol yememek bence daha önemli bir olgu. O yüzden Ahmet Yıldırım'ın takımı da bu sene bunu başardı. Takımda dikkat çeken genç oyuncular da var. Bunların başında Bertuğ Özgür Yıldırım geliyor. Onun haricinde Ahmet Bozan, Bertul Kocabaş ve İlyas Çakmak da takımın diğer yetenekli oyuncuları, takıma katkı sağlayan diğer oyuncular olarak dikkat çekiyor. Sarıyer'in geçtiğimiz yıllarda Serga, e, Serdar Bozkurt Hoca ile bir e, playoff macerası oldu. Onu bu sene Ahmet Yıldırım ile gerçekleştirebilecekler mi? Hepsini dediğim gibi ilerleyen maçlarda göreceğiz. Ancak transferde biraz sessiz kalmaya devam ediyorlar. E, bu sessizlik hem iş yani hem iç tarafta huzursuzluğa neden oluyor hem de oyuncuların başka takımları tercih etmesinde bazı sıkıntılar yaratabiliyor gerçekten. Uşakspor beşinci sıradaydı. Bildiğiniz gibi bu ligde ilk beş sıra playoff'a giriyor. Uşakspor da playoff'un aslında son sırasındaki takım olarak dikkat çekiyor. Yıllardır bu ligdeler, e, yıllardır playoff'un aşağısındaki böyle onuncu sıralarda, on birinci sıralarda falan geziniyorlardı Uşakspor. Bu sene e, ilk böyle playoff'a göz kırptıkları yıl olarak dikkat çekiyor. E, Kadir Arı, Seçkin Getbay, Mehmet Gürkan Öztürk e, takımın dikkat çeken oyuncularıydı. Ama dediğim gibi playoff'ta iddialı olmak için Hekimoğlu Trabzon gibi bir rakibiniz var. Onları yenecek kabiliyete ihtiyacınız var. Playoff'lar bildiğiniz gibi bu sene yine pandemi sebebiyle tek maç usulü oynanacak. Yani e, Tek maçta Hekimoğluspor'la e, karşılaştınız, yendiniz, yenildiniz, elendiniz. İşte yenen bir üst tura çıkıyor. Hani öyle eskiden vardı ya, önce deplasmana gidiyorsun, sonra evinde oynuyorsun, iki tane maç oynuyorsun. O tarz bir kural yok bu sene. Onu da altını çizeyim. altıncı sırada ise Kocaelispor var. Kocaelispor Erhan Altın'la lige çok hızlı bir giriş yapmıştı. Çok iddialı bir giriş yapmıştı. Yaptıkları transferlerle işte Batuhan Köse olsun, Dilaver Güçlü olsun, Aydın Karabulut olsun, Bayram Olgun olsun çok iyi transfer yapmışlardı. Ama işte evdeki hesap bazen çarşıya uymuyor. Yani Kocaelispor gibi şampiyonluğu hedefleyen bir camia şu an altıncı sırada bulunuyor maalesef. Ee, takımda kimler dikkat çekti diye soracak olursanız Benhur Keser ya transferin son gününde alındı. Yiğit Ali Bayrak e, çok uygunca e, transfer edildi ve Bayram Olgun Tuzla Spor'dan transfer edildi. E, Bayram Olgun takımın en iyisi. Benhur Keser de şu an en iyisi, en skorer konumunda. E, bu oyuncular neredeyse transferin son günü e, kadroya katıldı. Bunlar olmasaydı ne olacaktı? Gerçekten büyük bir soru işareti. Erhan Altın'la yollar ayrıldı. E, şimdi takımın başına bir tane antrenör getirmeye çalışıyorlar. Ama bu kim olacak? Şehirde büyük bir soru işareti var. Kim gelsin takım başına? Şu gelsin, bu gelsin. Aslında olay şu. Takımın başına kimin geleceğinden çok e, Kocaelispor Aydın Karabulut'a para yatıracağına veya yaşlı ama kariyeri olan ve kariyeri düşüşte olan oyunculara para yatıracağına altyapısındaki oyunculara bence para yatırmalı. Gökdeniz gibi oyuncular çıkarmalı. İşte Burak Süleyman gibi oyuncular çıkarmalı ve bunları pazarlamalı ligimize ve bu şekilde hem başarıyı hem de ekonomik anlamda o dengeyi sağlayabilirsiniz. Yoksa iki maç oynamayan Aydın Karabulut'a, işte bir maç bile oynamayan Dilaver Güçlü'ye siz e, müthiş kontratlar yaparsanız ve bunların paralarını da yatırırsanız bu takımda büyük bir iç huzursuzluk, büyük bir sıkıntı yaratmış olur. E, geçiyorum ikincilik kırmızı gruba. İkincilik kırmızı grupta da şampiyon belli, ikinci kim durumu var. Eyüpspor gerçekten e, büyük fark yarattılar. Muhammed Akarslan, Timur Temeltaş, e, Murat Yılmaz ve Taha Balcı takımı taşıya taşıya zirveye oturttular ve puan farkını da oldukça aştılar. Geçtiğimiz sezon e, stadyum açılışında Eyüpspor Bandırmaspor maçına gitmiştim. Bandırmaspor o gün beş bir mağlup etmişti Eyüpspor'u. Ama o maçın sonunda Eyüpspor'un taraftarlara şey demiştim. Bu takım gelecek sezonun e, şampiyon takımı olmaya aday. Çünkü yapılan transferler, devre arasındaki transferler çok etkiliydi. Ve o transferler yavaş yavaş meyvesini bu sene vermeye başladı. İşte Muhammed'iydi, Murat Yılmaz'ıydı. Takımı sırtlayan isimler arasında yer alıyor. İkinci sırada ise e, geçtiğimiz yıllarda lige yükselen Vanspor var. Vanspor'da da Sedat Cengiz, Utku Sen ve Burhan Arman e, takımı sırtladı ve ikinci sıraya kadar taşıdı. Onlar da fena bir performans sergilemiyor. Turgutluspor bence ligin en sürpriz takımlarından birisi Turgutluspor. Çünkü Karşıyaka ile oynadıkları finalden sonra lige çıkmışlardı. Bu sene ikinci ligde ilk yılları, ona rağmen güzel puanlar topladılar. Bu puanlarda Mutlu Doğan, Koray Kılınç, Mehmet, e, Muhammed Haşim Çoban e, etkili oldu. Katkı sağladı. E, ama dediğim gibi Turgutluspor'da da böyle bir e, hani evde puan kazanıyor ama deplasmanda puan kaybeden, kolay puan kaybeden bir yapı var. Bunları engellerlerse playoff'un dışına çıkmazlar diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi burada da birinci belli, ikinci kim konusu e, devam ediyor. Sakaryaspor var. Yılların Sakaryaspor'u e, playoff'larda yıllardır final gören ancak şanssızlıklara e, ya takılan ve ondan sonra tekrar lige geri dönüp bir daha toparlanmaya çalışan bir Sakaryaspor var yıllardır. Bu sene Muhammed Reis'le, Abdülaziz Solmaz'la, Ali Özgün'le ve Mehmet Boztepe ile yine e, playoff'larda varlık göstermeye çalışacaklar. Yani gönül ister Sakaryaspor bu ligi birinci bitirsin. Çünkü geçtiğimiz yıllarda gerçekten çok şanssız anlar yaşadılar ve e, Sakaryaspor camiası hem çok para harcadı bu işe hem de e, çok mesai harcadı. Bu sene de yine çalkantılı bir dönem, işte yönetim gidiyor geliyor, işte birisi e, kulübü satın alacak. Ancak Sakaryaspor camiası doğru olanı yapıyor. E, bu armalar, bu renkler satılık değil. Kimse gelip de hani parayı bastım aldım kafasına girmesin böyle kulüpleri. Yani Sakaryasporlar büyük camia. Bu büyük camialar bence e, armalarını, renklerini e, korusunlar, sahip çıksınlar. Başarı her zaman gelir. İkincilik de olur, üçüncülük de olur, birincilik de olur. Bir gün o başarı gelir, o yapı sağlanır. Önemli olan altyapıdaki çocuklar, Sakarya'daki çocuklar bu takıma sahip çıksın. Bu takımın e, geleceği parlak. E, bir şekilde o yapı oturtulur. Yani üç sene sonra olmaz, beş sene sonra olur ama bu takım, bu kulübün bir sahibi olduğunda, bir e, satış gerçekleştiğinde o kulübün sonu ne oluyor, iyi mi oluyor, kötü mü oluyor? O biraz e, o kulübü satın alan insanın e, kendi inisiyatifine kalıyor. Bu biraz riskli bence. Geçelim beşinci sıradaki e, Kırşehir Belediyespor'a. Kırşehir Belediyespor'da Üstün Bilgi ikinci baharını yaşıyor. Ben Üstün Bilgi'nin bu kadar dominant performans sergilediği bir kulüp hatırlamıyorum. Kayseri Erciyesspor'da oynadı, işte ne bileyim Samsunspor'da oynadı, Boluspor'da oynadı, her yerde oynadı Üstün Bilgi. Ancak e, Kırşehir Belediyespor'daki golcülüğünü hiçbir kulüpte gösterememişti. Ona eşlik eden iki isim var. Hakan Yavuz ve e, ve Ahmet Karadayı. E, bu iki isim de Üstün Bilgi'ye destek çıkarak takımı playoff'un eşiğine kadar taşıdılar. altıncı sırada ise Pazarspor var. Aslında puanı Kırşehir Belediyespor'la aynı. E, Cafer Hoca ile son dönemde bir çıkış yakalamışlardı. E, Eren Karadağ kaptan gerçekten gemisini kurtarıyor. Çok iyi performans sergiliyor. Savaş Çakır ve Hakan Aydın da bu performansa katkı sağlayan isimler. Peki on iki tane takımı inceledik. Şimdi bunlar playoff'ta falan çarpışacaklar. Playoff'ta favori ne diye soracak olursanız ben e, favoriden uzak şöyle bir final hayal ediyorum. Sakaryaspor bir yanda, Kocaelispor diğer yanda playoff finali. İşte Eyüpspor'la Manisaspor F K çıkmış. E, playoff'ta da üçüncü çık yani playoff'ta da üçüncü çıkan takım Sakaryaspor ve Kocaelispor finalinden sonra belli olacak. Yani bu derbi belki de playoff'lar tarihindeki en ateşli, en iyi derbi olabilir. Umarım Mayıs ayında da böyle pandemi hafifler, bunlar, bu maçlar seyircili olur da biz de oradaki yerimizi alırız. Bir de gerçek alanda bakalım. Gerçek alanda bakmak gerekirse de Vanspor devre arasında fena transferler yapmıyor. Ee, belki kırmızı grupta playoff'ta favori olabilir. Diğer tarafta da favori olarak beyaz grupta Hekimoğlu Trabzonspor olabilir. Ee, Vanspor Hekimoğlu Trabzonspor karşılaşmasını da playoff finalinde izleyebiliriz. Ama benim gönlümden geçen Sakaryaspor'la Kocaelispor finali olsun. Hak eden de bir üst lige çıksın, o çileye son versin köklü kulüplerimizden birisi. Dediğim gibi böyle montajsız videolar devam edecek. Ee, yorum kısmına istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Yani takımlarınızın durumunu, transferleri, e, takımların playoff'ta nasıl performans sergileyeceğini, e, sergileyeceğini, şampiyonlukta favorilerinizi, playoff'ta favorilerinizi, her şeyi yorum kısmına yazın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.